Merhaba arkadaşlar, Golden Game'den hepinize selamlar. Bugün yepyeni bir oyun incelemesiyle bu sefer maalesef tek başıma karşınızdayım. Ali Sarp arkadaşım bir sağlık sıkıntısı nedeniyle, Covid değil, merak edenler olursa söyleyeyim. Ama başka bir sağlık sıkıntısı nedeniyle bugünkü bölümde benimle olamayacak. O yüzden bugünkü bölümü ben tek başıma incelemeyi yapacağım sizler için. Hazırsanız bu bölümde hangi oyunu inceleyeceğimizi görelim. Bugün Blue 12 Stüdyo'nun geliştirdiği ve Annapurna stüdyolarının da yayınladığı Stray isimli daha gelmeden sosyal medyayı görüntüleriyle ve ana fikriyle kasıp kavuran oyunu değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu oyun gerçekten çok beklendi. İnsanların çok ilgisini çekti. Çünkü bir kedi olarak oynama fikri herkesi çok iştahlandırdı bu oyunu beklerken. Ve oyun sonunda çıktı. PlayStation Plus üyeleri için yaptıkları anlaşmanın paketine dahil olarak geldi. Onlar ekstra bir ücret ödemeden Plus üyelikleriyle indirip oynayabildiler. Onun dışında bilgisayar ve PlayStation, Xbox buralara çıktı oyun. Oralarda da böyle bir paket üyesi olmayanlar için 160 lira civarı bir fiyata çıktı. Bunu zaten fiyat bölümünde puanlamasını yapacağız. Şimdi her zaman olduğu gibi 10 kriterimizi artık biliyorsunuz. Bu kriterlerden birincisi oynanışla Stray'in incelemesine başlayalım. Dediğim gibi bu oyunda bir kediyi canlandırıyoruz. Ana karakterimiz güzel, sarman bir kedi. Dolayısıyla oynanış dendiği zaman bizim burada dikkate alacağımız noktalar, bu kediyi kontrol ederken ki sahip olduğumuz mekanikler, atlamalar, zıplamalar, koşma, aynı zamanda kedilere özgü bazı hareketlerin de oyuna yedirildiğini söylemem gerekir. Bu konuda şimdi bir değerlendirme yaparak başlayalım.
Arkadaşlar, kediler ne olmalarıyla bilinirler? İnanılmaz çevik, atik, olmadık yerlerden geçebilen, aralara sıkışabilen, oralardan çıkabilen böyle bir canlı olarak bilinir. Oyunun bunu bize verdiğini söyleyebilirim. Bu konuda bir sıkıntı yok. Ama bir kedinin hareketleri normalde çok özgürdür, değil mi? İstediği yere gidebilir. Zıplayabilir, atlayabilir, bunları yapabilir. Ama bu oyunun maalesef ki hareket mekaniği sizi ciddi derecede kısıtlıyor. Öncelikle şunu söylemem lazım. Oyunda dilediğiniz zaman zıplayamıyorsunuz. Böylece kedi dediğimizde aklımıza bir parkurvari bir sistem gelmişti. En azından benim için öyleydi. Yani bir yerden bir yere atlama, bir platformdan diğerine atlama ve başarısız olma durumunda, denk getirememe durumunda düşme, işte yeniden deneme gibi unsurlar bu oyunda yok arkadaşlar. Bu oyunda düşemiyorsunuz. Yani bu gerçekten adeta bir basitleştirilmiş, yani tuşa basma simülasyonuna döndürmüş bu olayı. Yani bir platformu görüyorsunuz, oraya yaklaşıyorsunuz, üzerinde çarpı çıktıysa tuşa basıyorsunuz ve kontrol ettiğimiz kedi oraya atlıyor. Bu sizden özgürlüğünüzü aldığı gibi aynı zamanda oyunu sıkıcılaştıracak düzeyde basitleştirmiş. Yani düşmekten korkmuyorsunuz. Önünüzdeki boşluklarla dolu, platformlarla dolu bir alana sadece analoğu ittirip koşup çarpıya basarak oranın sonuna gelebiliyorsunuz. Başarısız olma ihtimaliniz yok. Bu benim kesinlikle negatif olarak düşündüğüm, negatif puan verdiğim oyunun puanını kırdığım noktalardan bir tanesi, toparlamak gerekirse. Yani bu oyunda bir parkur sisteminin olduğunu söyleyemeyiz. İlerliyoruz, bizim için tasarlanan bir dünya var. Hani ki bunu atmosferde zaten konuşacağız. Hem grafikte hem atmosferde konuşacağız. Bu dünyada kedilere uygun üzerine çıkılabilecek, atlanabilecek, zıplanabilecek çok yer var. Ama bunlara ulaşmak için sizin hiçbir emeğiniz yok. Bu konu benim hoşuma gitmeyen noktalardan bir tanesi oldu. Oynanışla ilgili diğer söyleyeceğim şey de hani hareket mekaniklerinin dışında, şuna geleyim, bunlar çok güzel dokunuşlar. Demiştim bazı kedilere özgü hareketler oyuna yedirilmiş diye. Bunlar ne diye soracak olursanız, kedilerin yaptığı patilerini halı ya da koltuk kenarı gibi şeylere sürtme, artık kaşınma mı diyeyim ona, ne diyeyim, daha iyi bilenler olacaktır mutlaka benden. Ya da kapalı kapılara dayanamayıp onu sürekli tırmıklama gibi hareketler var. Ama bunlar da nadiren bir amaca hizmet ediyor. Hani oyunun 2 ya da 3 yerinde bu kapı hareketiyle mesela gitmeniz gereken yerin kapısını açıyorsunuz. Ama onun dışındaki bu tırnak hareketleri falan bir tık daha Görsel ve oyuna güzel bir nüans katma amacıyla oyuna eklenmiş şeyler. Mekaniklerle ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. Gelelim oynanışın diğer kısmına. Yani biz bu oyunda ne yapıyoruz? Arkadaşlar bu oyun dediğim gibi bir parkur oyunu değil. Bir platform oyunu değil. Bu oyunu tanımlamam gerekirse, bu oyunun tarzını yaklaştırmam gerekirse bir şeye, bu oyun küçük bir puzzle oyunu diyebilirim sizin için. Yani güzel tasarlanmış bir dünyada yapmanız gereken bazı görevler var ve bu görevleri yapmak için yine o dünyadan bazı malzemeler bulmanız gerekiyor. Bir sokakta bulduğunuz malzemeyi iki sokak ötede kullanıyorsunuz. Orada bulduğunuz diğer malzemeyi sonra gidiyorsunuz birine veriyorsunuz. O ihtiyacı olan kişi onu alıp size görevde kullanacağınız başka bir malzeme veriyor derken bu şekilde amacınıza ulaşmaya çalışıyorsunuz. Bu puzzle'ların zorluğu tamamen aramadan geçiyor. Yani çok böyle ince zeka ürünü olmaktansa dünyayı keşfetmenize dayalı puzzle'lar bunlar. Ya gidip bir yerdeki bir şeyi okuyup üstündeki şifreyi bulmanız, ya bir yerde gizli bir itemi alıp gidip ilgili kişiye vermeniz. Ama bunların hepsi dünyayı gezip bulmanız gereken şeyler. Bu bazen hamallığa dönüşebiliyor. Yani koskocaman bir siber ülke, cyber city işte İngilizcesi, Türkçe'ye nasıl çevireceğimi bilemedim ama Cyberpunk'ta gördüğümüz gibi gelecekte fütüristik bir yaklaşım. Böyle bir dünyada dönüp duruyorsunuz istediğiniz şeyi bulmak için bazen. Bazen çok gözünüzün önünde oluyor. Ama bu dediğim gibi yani ben bu puzzle'ı çözdüm, aa ne kadar güzel bir trick var burada, böylece aklımı kullandım demekten çok aradım ve buldum. Ve böylece ihtiyacım olan itemi buldum, bu puzzle'ı çözdüm diyebiliyorsunuz. Maalesef bu da benim çok hoşuma gitmeyen noktalardan biri oldu. Tabii ki var küçük aklınızı kullanmanız gereken puzzle'lar. Düğmelere basıp platform indirip platformları istediğiniz hizaya sokup gitmeniz gereken yollar var. Ya da işte ama en nihayetinde hepsi bir yerde gizli olan bir ne bileyim bir çekme kolunu bulup onu yerine monte edip onun sayesinde açılan yollardan gitme falan. Hep bir şey bulmaya yönelik puzzle'lar bunlar. O yüzden oyunu başarısız bir puzzle oyunu olarak da nitelendirebilirim Stray'i. Onun dışında bir de kaçma mekaniğimiz var. Burada da hikayede bahsedeceğim. Oyunda zaten bir iki tane düşman tarzı çıkıyor karşımıza. Ya bizi kovalayan dronlar ya da oyunun hikayesinde artık metali bile öğütebilen Zerg denilen küçük fareye benzeyen şeyler. Bunlar bizim genelde düşmanlarımız oluyor. Bunlardan da koşarak ya da baktıkları alana girmeyerek, ışıkla belli olan baktıkları alana girmeyerek kendimizi koruyabiliyoruz. Kaçma mekaniği yani üzerine konuşulmaya bile değmez. Sadece Hızlı koşma tuşuna basarak küçük minimal manevralarla ilerliyorsunuz ve yakalanırsanız bir tuşu spamleyerek ard arda ard arda basarak üstünüze yapışan düşmandan kurtuluyorsunuz. Yani 3 tane unsurdan bahsettim oynanışla ilgili ve 3'ü de benden geçen not almadı arkadaşlar. O yüzden oynanış, yani dediğim gibi bu oyun tamam tatlı bir oyun, güzel bir oyun, karakterimiz tatlı. Miyavlama tuşu var. Herkesin çok internette de Twitter'da da çok üzerine düştüğü miyavlama tuşu var. Ama bunlar bir oyunu güzel yapmaya maalesef yetmiyor. Burada bahsettiğim 3 oynanış kriterinden de bu oyun geçen not almadığını söylediğim için oynanışı maalesef bu sefer kötü bir puan vererek başlayacağız Stray'in şeyine, internetteki düşüncelere tersine. Ve Stray'e burada oynanışta puanım benim 10 üzerinden 4 olacak. Sıradaki unsurumuz grafikler. Grafik bu oyunda çok üzerine negatif konuşamayacağım alanlardan bir tanesi. Tamam, çok büyük bir dünya yok. Hani güzel birkaç sokaktan oluşan, birkaç caddeden, birkaç binadan oluşan küçük ışıl ışıl dünyalar var oyunda. Kanalizasyonlar var. Başka böyle daha yukarı doğru böyle bir ağaç gibi boru etrafına kurulmuş güzel şehirler var. Hani bunlardan dizaynda da bahsedeceğim zaten. Ama bunların hiçbirinde grafiklerin ben eğreti durduğunu söyleyemem. Kedi çok gerçekçi. Kamera değişirken kedinin gözlerinin aynı gerçek hayattaki gibi parlaması çok gerçekçi. O oynanışta söylediğim kedilere özgü hareketlerin oyuna yedirildiği sıradaki görseller çok gerçekçi. Grafikle ilgili bu oyunda kırabileceğim hiçbir nokta yok. Sadece robotlar var. Bu oyunda çok insanlar yok. Sadece takıldığımız yerlerde robotlar yaşıyor. Bu robotların tasarımı aslında bu da bir design konusu ama tasarladıkları şeyi grafiğe güzel aktarmışlar. Grafikle ilgili bu oyuna söyleyeceğim çok bir şey yok. Çok gerçekçi gerçekten. Hani puan kıracak bir durum yok. Grafik konusunda kesinlikle hiç kimseyi hayal kırıklığına uğratmayacak bir oyun olduğunu düşünüyorum Stray'in ve burada tam puan veriyorum Stray'e. Grafiği 10 üzerinden 10 olarak değerlendiriyorum. Sıradaki unsurumuz hikaye arkadaşlar. Gelelim hikayeye. Şimdi böyle bir hafif açık dünya, tam değil ama hafif açık dünya puzzle oyunu oynuyorsak yaptığımız şeylerin amacını, neye hizmet ettiğimizi, hikayenin nasıl geçtiği, en azından ben bununla çok ilgilenen bir oyuncuyum.
Stray'in hikayesini özetlemek gerekirse burada bir özgürlük arayışı var. Burada bizim kedimizin bir özgürlük arayışı var. Çünkü bu kedi oyunun ilk sahnesinde kendi arkadaşlarıyla birlikte daha dünyaya benzeyen bir yerde takılırken meydana gelen bir kaza sonucu bu bahsettiğim bu Cyber City'nin içine düşüyor, kendini orada buluyor ve burası adeta ölü bir şehir. Burada insan yok ve insanlardan eskiden yaşamış atalar gibi bahsediliyor. Ve insanların olduğu bu siber duvarlarla çevrili dünyanın dışı ise içeride yaşayan tüm robotlar için bir mitten, bir efsaneden ibaret. Oranın gerçekliğine inanan çok az sayıda robot var. Onlar da zaten bizim yoldaşımız oluyorlar bu yolda. Özgürlüğe, yani o outside'a, dışarıya ulaşma yolunda bizim yoldaşımız oluyor oraya inanan robotlar. Ama inanmayanlar zaten bir kartpostal üzerinde ya da bir duvarda fotoğrafını gördükleri zaman aa böyle bir efsane var, doğru burası outside ama oraya gitmesi imkansız şeklinde geçiştiriyorlar. Buraya gitme yolunda bir özgürlük arama çabası, tekrar söylediğim gibi. Ama bu oyunun hikayesinde benim kalbime dokunan ve beni tebessüm ettiren nokta, bu oyunda bizim bu bahsettiğim robotlar dışında bir adet şirin bir küçük drone yardımcımız var. B12 adında. Bu drone yardımcının bir kendi backstory'si var. Bir hikayesi var. Bunu ben çok şirin buldum. Ve bunu oyuna eklenen çok güzel bir nüans olarak değerlendirdim. Bunun ne olduğunu size şimdilik söylemeyeyim. Ama bu gerçekten gördüğüm zaman benim hoşuma giden bir, yani ona tam plot twist de denemez. Çok böyle şok edici olmasa dahi güzel bir hikayesi var bunun. Bu bizim yardımcımız olan drone'un. Onun dışında kalan hikaye dediğim gibi bu outside dediğimiz bölgenin varlığına inanan robotların peşinde geçiyor oyun bizim için. 4 tane ulaşmamız gereken insan var, sırasıyla bunlara ulaşıyoruz. Onların bize verdiği küçük görevleri yapıyoruz. Onların birbiriyle iletişim kurmasını sağlıyoruz. Bu şekilde geçiyor oyun. Bizim dışarıya ulaşma çabamız şeklinde geçiyor. Bu hikaye dediğim gibi o söylediğim küçük nüans artı puan. Genel hikayesine de ne çok bayıldığımı söyleyebilirim, ne de bu nasıl bir hikaye böyle hiç yakışmamış bu oyuna diyebilirim. Bu konuda o yüzden bir tık daha şey davranmaya çalışacağım. Dengeli davranmaya çalışacağım ve bu oyunun hikayesine 10 üzerinden 7 vereceğim arkadaşlar. 7 puanla hikaye kısmını da geçebiliriz.
Sıradaki kriterimiz süre arkadaşlar. Bu zaten bağımsız yapımcıdan çıkma bir oyun. Yani indie dediğimiz oyunlardan bir tanesi. O yüzden müthiş uzun bir oynanış süresi hiç kimse beklemiyordu bu oyundan. Ben de beklemiyordum ve bu kısa olduğu için de puan kıracak değilim. Süreyi her zaman olduğu gibi fiyatla birlikte değerlendiriyoruz. Burada ben biraz şeyin dışına çıkacağım. Süreyle fiyatı genelde aynı doğrultuda kullanıyorduk ama ben burada süreyle fiyata farklı puanlar vereceğim. Bunun sebebi sürenin tatmin edici olduğunu düşünüyorum. Görevlere odaklanırsanız, hikayeyi bitirmeye odaklanırsanız size 5-6 saat civarı bir oynama süresi ya da hızlıysanız 4'e de indirebilirsiniz bunu. Öyle bir süre vaat ediyor bu oyun. Bir tık daha etraftaki itemleri toplama, yan görevleri yapma, insan demişim, robotların sizden istediği görevleri yapmaya odaklanırsanız 8, 9, 10 saatlere çıkarabilirsiniz oynama keyfinizi. Hatta sadece kedinin hırlamasını dinlerseniz, gidip bir yerde uyumasını, miyavlamasına odaklanırsanız, böyle klavyeler üstünde yürüyerek boş vakitler geçirirseniz daha da uzayabilir bu oynanış süreniz. Süreyi o yüzden ben böyle bir oyun için yeterli buluyorum. Hikayenin anlatılmasına da yetiyor. Bizim bu dünyayı keşfetmemize de yetiyor. Her şeye yeten bir oynanış süresi var. O yüzden süreyle ilgili puanım bu oyuna 9 olacak. Gelelim fiyata. Fiyat konusunda dediğim gibi PlayStation konsol oyuncusuysanız, PlayStation oyuncusuysanız daha doğrusu bu Plus yeni Game Pass tarzı bir modele geçti. PlayStation Plus, Xbox'un Game Pass'i tarzı bir modele geçti. Bunun PlayStation versiyonuna üyeyseniz ekstra bir ücret vermeden oynayabiliyorsunuz oyunu. Bu fiyatta güzel bir nokta. Ama sadece tabii ki PlayStation oyuncuları yok. Bilgisayardan da bu oyunu oynamak isteyenler var. Bu oyunun Steam'de satışa çıktığı fiyat 160 lira. 160 lira, evet kabul ediyorum, günümüzde her şey çok pahalılaşıyor. Ama 160 lira böyle bir indie oyun oynamak için biraz fazla olduğunu düşünüyorum ben. Çok değil, yani müthiş bir puan kırma yapmayacağım burada. Ama 160 lirayı vermektense biraz daha bekleyip herhangi bir indirime, bir yaz kampanyasına ya da bir sonbahar kampanyasına, artık önümüzde ne varsa öyle bir şeye girmenizi tavsiye edebilirim size. O yüzden şimdiki bu bağımsız satılan fiyatına dan dolayı süreyle aynı puanı vermeyeceğim. Burada Stray'e süreye 9 vermiştim. Burada fiyata 7 vereceğim Stray için.
Sıradaki unsurumuz arayüz. Burada zaten oyunun oynanışta söylemiştim. Bu kolay bir oyun. Yani sizi gameplay anlamında zorlamadığı gibi arayüz anlamında da çok zorlamıyor. Basit menüler, sahip olduğunuz inventory menüsü çok sıradan, basit, kafa karıştırmayıcı düzeyde. Oyunda memory, yani hafıza olarak gidip bir yerlerde hatırladığımız hatıra olarak bize verilen toplanabilir öğeler var. Bunları görebildiğiniz bir tablo var. Yani bu oyun arayüzden puan kırılacak bir oyun olduğunu zannetmiyorum. Ne çok önemli bu oyunda? Gameplay ile arayüzün çok iç içe geçtiği bir nokta var. O da işte bu parkur tarzı yerlerde giderken çarpıyla atlayabileceğiniz yerleri görme ya da kareyle, üçgenle, ben tabii yine PlayStation'a göre söylüyorum, ya da bilgisayarda atadığınız tuşla buralarla etkileşime geçebilmeyi oyun içine çok güzel yedirdiklerini düşünüyorum ben. Arayüzle ilgili çok bir sıkıntım yok. Sadece bu ok tuşlarını, yine bilgisayarda atadığınız tuşları ama bir joystickle oynuyorsanız, ki bilgisayar oyuncularının da çoğu artık joystick kullanıyorlar. Bunlar bazen birbirine karışabiliyor. Yani inventory'mi görmek için yukarıya mı basıyordum, aşağıya ışık, lamba yakmak için ne yapıyordum falan gibi durumlar biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Ama bunlar üstesinden kolay gelinebilecek şeyler. Sadece daha iyisi de olabilirdi dediğim için burada 1 puan kırıyorum ve arayüze de 9 puan veriyorum. Sıradaki unsurumuz orijinallik. Bu oyunun ilk başta söylediğim gibi sosyal medyada bu kadar beklenme sebebi neydi arkadaşlar? Daha önce hiç yapılmamış bir şey yapmasıydı. Daha önce biz hiçbir oyunda bir kedi olarak oynamadık. Yani ve kediler dediğim gibi hareketleri çok sınırsız, çok özgür hareket edebilen canlılar. Bunu çok iyi veremediğini söylesem de o oynanışın mevzusu. Şimdi biz orijinallikten bahsedeceksek bunun daha önce yapılmamış bir fikir olması ve insanları sadece sizi bir kedi kontrol edeceksiniz vaadiyle bile bu kadar içine çekebilmiş olması bu oyunun orijinalliğinin başarısıdır diye düşünüyorum ben. Karakterinizin bir kedi olmasında orijinalliği övdük ama başka övgüleri de hak ediyor. O da şurada. Kurdukları bu akıllı şehir, bu Cyber City gerçekten güzel fikirler üzerine inşa edilmiş. Yani insanlığın yok olması, bu outside dediğimiz dünyanın bir mit olarak bu robotların arasında konuşuluyor olması, bunlar tamam müthiş, dünyada ilk kez yapılmış tarzlar olmasa bile oyunun bir kedi oyununun normal dünyada geçmesindense burada geçmesi, yani insanlarla birlikte geçmesindense böyle robotların arasında geçmesi ve bir Drone aracılığıyla bu robotlarla iletişim kurmamız, ben bunların orijinallik yolunda atılmış güzel adımlar olduğunu düşünüyorum. O yüzden orijinalliği de Stray'in güçlü noktalarından bir tanesi olarak görüyorum ve puanımı 10 üzerinden 9 olarak veriyorum orijinalliğe. Gelelim atmosfere. Yine oyunu güçlü gördüğüm alanlardan biri bu arkadaşlar. Atmosfer, bunu geçtiğimiz bölümlerde de söyledik. Bir oyunun atmosferi sizi oynarken oradaymışsınız gibi hissettirebilen, sizi oturduğunuz koltuktan, sandalyeden alıp bu size vaat ettiği dünyalara olabildiğince götürebilen oyunların atmosferinin güçlü olduğunu söyleriz. Stray bu konuda iyi bir iş yapmış diyebilirim. Yani siz bu akıllı şehirde, bu artık insanlardan arınmış bu robotlarla dolu, dronlarla dolu şehirde gerek ışıklandırmasıyla, gerek oradaki mekanlarla, robotların yaptığı işlerle, yürümelerinden tutun da gittikleri her yerle ya da daha aşağılara inmek gerekirse bu kanalizasyonlarda karşınıza çıkan bu metal bile öğütebilen fare benzeri canavarlarıyla, hepsiyle sizi gergin bir ortama soktuğunu da hissettiriyor. Özgür bir ortama soktuğunu da hissettiriyor. Ölü bir şehre soktuğunu da hissettiriyor. Sizin olduğunuz yeri size çok güzel yansıtıyor. Bu konuda çok iyi ayna olabiliyor Stray. Bu sebeple atmosferi de dediğim gibi güçlü gördüğüm noktalardan biri olarak değerlendireceğim ve atmosfere de 10 üzerinden 9 puan vereceğim. Sıradaki unsurumuz design. Design'a biraz atıfta bulunmuştum önceden. Bu oyun dediğim gibi robotlar etrafında dönen bir oyun. Robotlar ve dronlar. Şimdi biz bir sürü robot tasarımı gördük. İşte bir önceki bölümde Horizon'dan bahsettik. Tamam, bu oyunun daha bağımsız yapımcıdan çıktığı için bütçeleri o kadar fazla değil. Ama çok gerçekçi grafikli, müthiş kedi görüntüleri, müthiş dünya görüntüleri olan bir oyunda yaptıkları robot dizaynı bana birazcık basit geldi. Ama bir pozitif şey söylemek gerekirse bu robotların üstündeki kıyafetler siz alıp giymek istiyorsunuz yani. O derece güzel dizayn edilmiş ve o fütüristik havayı size çok güzel aktaran kıyafetler var oyunda. Onun dışında mekanların dizaynı başarılı. Gece kulübüne gidiyorsunuz, kıyafet mağazasına gidiyorsunuz, bir fabrikaya gidiyorsunuz, oyunun içinde bir motel tarzı bir apartmana gidiyorsunuz, residence'a gidiyorsunuz. Buraların dizaynı ise hem o modernliği, yani modernlik derken hem o fütüristik havayı size verebiliyor, hem de o terk edilmiş, o Yalnız kalmış havayı da bu şekilde yaşayabiliyorsunuz. Bunlar güzel dizayn edilmiş. Burada robot dizaynından dediğim gibi ve drone. Robot ve drone dizaynlarından, ki bu bizim kankamız olan drone'u burada hariç tutuyorum. Onun gayet tatlı bir dizaynı var. Ayrıca onu taşıma şeklimiz, taktığımız çanta onu yanımızda taşımak için. Bunlar gayet güzel noktalar. Dediğim gibi dizayn da bu oyunun kuvvetli ama yine kusurları olan noktalarından bir tanesi. Bu sebeple dizayna 10 üzerinden 8 veriyorum arkadaşlar. Gelelim son unsura, ses ve müzik. Burada genelde müzik ağırlıklı değerlendirmeler yapmaya alışkınız. Ama burada söylemem gereken ses, ben şimdi PlayStation 5 açısından konuşacağım. PlayStation 5'in joystick'i biliyorsunuz çok teknolojik, çok içinde hoparlörlerinden titreşim motorlarına kadar bir sürü farklılık, haptik feedler alan sizden öyle bir joystick. Bu joystick'i çok iyi kullanmışlar diyebilirim. Bir kediyle bir yere yattığınız zaman o kedilerin size huzur veren hırıltısını joystick'ten duyabilmek, miyavlamanın hem televizyondan hem oradan gelmesi, şey anlarındaki ses efektleri ve stres anlarındaki ses efektleri ve titreşimler, bunlar gerçekten çok güzel. Müziğe gelecek olursak ise müzik tamamen burada sıradan diyebilirim. Bu kötü anlamda değil yani. Ama ben burada her zaman kriterimi size söylüyorum. Oyunu bitirdikten sonra ya şu müziği ben gideyim bulayım, arada sırada dinleyeyim dedirtmiyorsa bana, burada çok üzerine konuşmaya değer bulmuyorum ben bunu. Ama dediğim gibi belki de bu 10 kategorimiz arasında en zevke dayalı olan kategori. Ama bunu da ben bir oyunu oyun yapan unsurlardan biri olduğunu düşündüğüm için bu formülün içine dahil ettik bu ses ve müzik olayını. Burada sesten verdiğim yüksek puanı müzikle çok olmasa da birazcık aşağı çekiyorum. Ve ses ve müziğe de 10 üzerinden 7 veriyorum burada Stray'e. Böylece arkadaşlar Stray'in GG skoru belli oluyor. Stray Golden Game'de bizden 100 üzerinden 79 aldı. Kötü bir puan değil dediğim gibi. Oynanıştan çok büyük bir oranı kırılmış bir puan. Yani bu eksik kalmış bir oyun diyebilirim. Şirin ama eksiklerini giderdiğinde tam bir oyun haline gelebilecek bir proje var karşımızda. Belki bir devam oyunuyla ya da belki aynısının bir köpek versiyonuyla, bilmiyorum. Yine gönüllerimizi kazanmaya gelebilir bu seri. Seriye dönüşebilir Stray. Ama şimdilik 79 puan. Umarım bu söylediklerimiz sizin de aklınızda bazı soru işaretleri varsa bunları gidermeye yaramıştır. Kanalımıza abone olmayı ve bizi videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.